Bir süre önce Düzce ve Türkiye kamuoyunda Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'ın isminin Düzce'de cadde veya bulvara verilmesi gündeme gelmişti. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü de konuya sıcak bakarak olabilir mesajı vermişti. Bu gelişmeler yaşanırken Belediye Meclisi'nin Temmuz ayı birinci toplantısında Aziz Yıldırım'ın annesi Servet Yalçın Boz'un Uzun Mustafa Mahallesi'nde bir parka isminin verilmesi gündeme geldi.
Düzce Merkez Uzun Mustafa Mahallesi'nde bulunan 825. Sokak ile Ova Sokak arasında kalan parka Sermet Yalçın Boz isminin verilmesi için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 Taksim M maddesi gereği Belediye Meclisi'nce görüşülerek karara bağlanması için gereğini arz ederim. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü.
Gündeme geldiğini bilmemiz lazım. Şimdi yani gündeme alınsın, niye alınsın? Ya bir bilgilendirme yapılmasında yarar var.
Tabii.
Duydum. Şimdi Aziz Yıldırım'dan neden vazgeçildi de annesinin adı veriliyor? Bunu öğrenmek istiyorum.
Mahallesinde böyle bir talep gelmişti bize. Aziz Yıldırım Bey'in annesinin bu parka isminin verilmesiyle alakalı bir fikir sunmuşlardı değerlendirmek üzere. Aziz Yıldırım isminin verilmesiyle alakalı konu iptal edilmiş değil. Ekstra, evet. Öyle bir talep geldiği için değerlendirmeye alındı. Ondan kaynaklı.